Aziz milletim, değerli kardeşlerim. Bugün burada 3 Kasım 2025 İstanbul Eyüp Sultan Rami Parkı'nda siz değerli kardeşlerimizin katkılarıyla, diğerkamlıklarıyla, fedakarlıklarıyla bizlere takdim ettiğiniz emanetleri hayır çarşısı olarak milletimize arz ediyoruz. Sizlerin katkıları devam ettiği müddetçe hayır çalışmalarımız artarak devam edecektir. Hayır çalışmalarımızın hedefine ulaşması hepimizin en büyük gayreti ve amacıdır. Bugün buradaki kermesimiz Gazze'li çocukların, Gazze'li kardeşlerimizin imdadına yetişmek amacıyla hazırlanmıştır. Bu münasebetle burada her kim bir katkısı, her kimin bir duası varsa hepsine şükranlarımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan onların hayır, huzur ve selamet içinde yaşamasını ve ahirette de mağfiret bulmasını niyaz ediyoruz. Herkese katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Burada benimle beraber Genel Müdürümüz İmdat Kuzu Bey, yine Genel Başkan Yardımcımız Nuri Çalışkan Bey ve yine Gönüllüler Birimi Başkanımız, bu işlerin koordinatörü, büyük fedakarlıklarla çalışan Özgür Üzümcü kardeşimizle birlikte bu çalışmaları yürütmekten onur duyuyoruz. Herkese saygıyla, sevgiyle, muhabbetle hayırlı günler, hayırlı işler diliyoruz. Şimdi dua yapmak üzere hocama arz ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'ım, bizi yaratman bize iyilikti. Bize lütfettiğin namütenahi nimetler iyilikti. Ve bizi bu iyilikler ile iyilik yapmaya bizleri kullan ya Rabbi.
Amin. Amin.
Allah'ım, iyi yaratan, iyi veren ve bizden de iyilik isteyen sensin. Şu anda özellikle Gazze'de, Filistin'de mağdur ve mazlum olan, hayat şartları, hayat damarları neredeyse kopmak üzere olan bu mazlum kardeşlerimize Bir el uzatmak, bir dokunmak, bir onların ihtiyacını görmek üzere tesis edilen bu kermesimizi hayırlı eyle, mübarek eyle, bereketli eyle ve senin yolunda kullandığın bu kardeşlerini bu gayretlerinde muvaffak eyle inşallah.
Amin.
Allah'ım, niyetlerimiz halis ve samimidir. Bütün gönlümüz, bütün duamız, bütün elimiz, bütün varlığımız senin yolunda ve de Filistinli kardeşlerimizin yolunda feda olsun diye dua ediyoruz. Ne olur dualarımızı kabul eyle ve de bizleri Gazze için, Filistin için, Arakan için, Doğu Türkistan için, nerede mazlum ve mağdur var ise bizi yeryüzündeki kulun ve kolun gibi bizleri kullan ya Rabbi. Kullan ya Rabbi. Kullan ya Rabbi. Amin. Ya Mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bugün burada Eyüp Belediyesi'nin bize vermiş olduğu Rami Parkı'ndaki yerimizde Gazze'deki kardeşlerimize destek amaçlı bir hayır çarşısı düzenledik. Bu çarşımıza tüm Gazze konusundaki duyarlı olan kardeşlerimizin maddi manevi desteğini bekliyoruz. Bir hafta süresince buradayız gönüllülerimizle. Burada oturanlar, duyanlar destek olurlarsa bu hayır yürüyüşümüze çok memnun oluruz. İyilik için yapılan her türlü desteğe buradan teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İyi ki iyi kardeşlerimiz var. Teşekkür ediyorum.